Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. yirmi iki yirmi sekiz Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, yeni ay haftasındayız. Bu hafta yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçecek. Güneş Terazi burcunda özellikle işbirlikleri, ilişkiler, güzellik, sanat, estetik ve hukuksal konulara dikkat çekiyor. yirmi dört Eylül'de sabah dokuz on üçte Terazi burcuna geçen Ay Güneş'le birleşecek ve bir derece Terazi burcuna yeni ay doğacak. Bu yeni ay ile beraber, e, özellikle, e, sizin için, e, ruhsal konular, maneviyat biraz daha ilgi alanınızda olabilir. E, yaşamınızda, günlük rutinlerinizde, çalışma koşullarınızda yenilikler yapabilirsiniz. E, sağlığınız, e, diyetiniz veya, e, bağımlılıklarınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz sevgili akrepler. Jüpiter-Uranüs arasında üçgen açı e, oldukça keyifli ve hızlı enerjiler veriyor gökyüzünde ve kariyerinizi de etkileyebilecek, e, gelişmeler olabilir. Jüpiter-Uranüs arasındaki üçgen açı özellikle iş ve çalışma koşullarında yeni fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Hafta ortası yirmi altı Eylül'de Ay Akrep Burcu'na geçecek, e, ve, e, sizin enerjiniz ve motivasyonunuz özellikle ayın yirmi altısından sonra biraz daha aktifleşiyor. yirmi sekiz Eylül'de hafta sonu Merkür sizin burcuna, burcunuza geçecek ve, e, genel olarak iletişimin biraz daha, e, yoğunlaşabileceğini ve zihinsel faaliyetlerinizin daha aktif hale gelebileceğini işaret ediyor. Bunun etkilerini önümüzdeki haftadan itibaren, e, daha yoğun hissedebilirsiniz. Hemen hafta başında yirmi iki Eylül'de Mars, gezegeniniz Mars, Neptün'le kare açı yapacak. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. yirmi iki Eylül, yirmi üç Eylül, e, Mars'ın Başak Burcu'ndaki, e, pozisyonu, Yay burcundaki, Yay burcundaki pozisyonu Neptün'le kare açı yapacak. E, bu sağlığınızda birazcık, e, bağışıklık sisteminizde bazı sorunlar, sindirim sistemi problemleri yaratabilir. Aldığınız gıdalara, e, sıvılar, kimyasallar, ilaç veya alkol, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Temkinli yaklaşmanız gerekiyor sevgili akrepler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.